Eşitlik kavramının var olabileceği bu erdemli mertebeye giden yolu irdelemeden önce 1948 İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin şu maddesiyle başlamanın doğru olacağını düşünüyorum. Her insan onur ve vicdan bakımından eşit doğar, akıl ve vicdanla doğar, akıl ve vicdanla donatılmıştır. Bu sebeple herkes birbirine insanca davranmalıdır. Bu yolculukta aslında bizim için ilk öncelik hoşgörü, hoşgörüden geçiyor. Biz her birimiz bu dünyaya gelirken bizim kendi seçimimiz olmayan bazı farklılıklarla dünyaya geliyoruz. Bize seçimimiz olmadan yüklenen sıfatlarla dünyaya geliyoruz. Bunlar dil, ırk, cinsiyet, gelenek ve görenekler gibi kavramlar. Bunun dışında da hayat yolculuğunda kendi kendimize oluşturduğumuz farklılıklar da var. İnançlarımız, varoluşlarımız, fikirlerimiz. Ama bütün bu farklılıkların özünde aslında her birimiz insan olma vasfında eşitiz. Ve bu farklılıkları aslında kabul edebilmek için öncelikle hoşgörüyle birbirimize yaklaşabilmemiz gerekiyor. Hoşgörü biraz da tabii yargılamanın daha olumlu biçimde şekil değiştirmiş hali. Yargılama nasıl oluyor günümüz dünyasında? Bir insan kendini eksik gördüğü bir noktada karşıdakinin hep eksiklerini ve farklılıklarını ötekileştirerek kendini üstün bir konuma getirmeye çalışıyor. Aslında bu çok büyük bir yanılgı. Bir insan kendi eksikliklerini bu şekilde bastıramaz ve tamamlayamaz. Bu farklılıkları kabullenmek ve bir saygı çerçevesi içinde beraber yaşayabilmek öncelikle hoşgörüyü gerektirir. Hoşgörü nedir? Hoşgörü aslında yargılamak çok kolaya kaçmak. Yargılamak her zaman bir insanın kendini kötü hissettiği zaman oluşturabileceği en basit savunma mekanizması. Hoşgörü aslında yargılamanın daha iyileştirilmiş ve dönüştürülmüş hali, bir şeylere daha olumlu bakabilme hali ve bu da aslında kişisel farkındalıkla başlayan bir şey. Bir insan farkındalık seviyesini ne kadar geliştirirse aslında kendisinin de diğer insanlardan bir farkı olmadığını o kadar rahat görebilir. Eşitlik kavramından bahsetmişken aslında bu farklılıklar sadece cinsiyetler arasındaki farklılıklar değil. İlk başta da bahsettiğimiz gibi fikirler, din, varoluşlar, bütün bunların hepsinin özünde hepimizin insan olmasından dolayı gelen bir eşitlikten bahsedebiliriz. Hepimiz sosyal yaşamımızda, gündelik hayatımızda bir şeyleri yargılarken bulabiliriz kendimizi ama bu yargılamaları yaparken aslında çoğunu farkında olmadan yapıyoruz. Bir gün sokakta yürürken bir arkadaşımızla karşıdan giyim tarzı çok farklı olan biri geldiği zaman bile "Aa baksana nasıl giyinmiş" diyebiliyoruz. Aslında bu da bir yargılama. Bütün bunların özünde aslında bu farklılıkları kabulleniş bir insanın ne kadar erdemli olduğunun da göstergesi oluyor. Bu yargılamaları hoşgörüye çevirmek için aslında hepimizin yapabileceği basit egzersizler var. Demin de söylediğim gibi karşımızdan bizim için çok farklı olan, bizim gibi giyinmeyen, bambaşka bir şekilde giyinen çok farklı biri gelirken onu küçük görmek yerine aslında cesaretine bak, ne kadar güzel kendini bir şekilde giyimiyle ifade edebiliyor diyebilmek aslında bu yargılamayı hoşgörüye çevirebilecek bir egzersiz. Hepimiz bunu kendi içimizde sorgulayabiliriz gündelik yaşamımızda. Karşılaştığımız bütün farklılıkların özelinde. Onu ya direkt olarak yargılamak yerine aslında kendi içimize yönelip bunun iyi taraflarını görebiliriz. Böylece daha saygı çerçevesinde ve eşitlik kavramına giden temiz yolda yürümeye başlayabiliriz. Şimdi bu farklılıkları yargılarken aslında önce bir dönüp kendimize bakmamız lazım. Neden yargıladığımıza dair. Bir farklılığı kabullenemediğimiz zaman bu farklılığı indirgemek, ötekileştirmek her zaman çok kolay ve aslında kötü bir yol. Bunu iyileştirmenin yolu aslında öncelikle kendi eksikliklerimizle belki de kabullenmekten geçiyor. Bizdeki hangi eksiklik karşımızdakinin farklılıklarını yargılamamıza sebep oluyor, dönüp düşünmek gerekiyor. Kendimizden farklı olan, fiziksel olarak ya da düşünsel olarak farklı olan birinin bizim için doğru olmadığını düşündüğümüz özelliklerini yargılarken bunu bir kabullenişe çevirmek aslında toplumsal yaşam için en sağlıklı yol. Birlikte yaşayabilmek için ve farklılıkları kabullenebilmek için. Bunu hoşgörüye çevirebilmek, eşitlik kavramına gitmemiz için ilk yapmamız gereken belki de anahtar eylem.